Merhabalar. Bugün ilk kanalımın ilk videosu olan Minecraft'ın yine en yeni olan kanalımın da ilk videosu oldu. Evet, şu an Ruhi Çenet gibi konuşuyorum. Çünkü bir bilgilendirme videosudur. Şaka yaptım. Sadece oyun videosu. Arkadaşlar bugün e, bir nokta on beş nokta ikiyi ilk defa oynayacağım desem yalan olur. Baktım çıktım. E, ama işte yeni gelmiş. Benim pek haberim olmadı. Neyse fazla uzak.
Two thousand years later. Six and a half hours later. A few inches later. Day two, day three, day four. A few moments later. One eternity later. Three days later. Twelve seconds later. three twenty-eight A M. Three weeks.
Evet, çok fazla bir drop yiyorum şu an. Ve sonunda açıldı. Arkadaşlar video ile alakalı olabilir. Bir dakika videoyu durduruyorum. Evet, video ile alakalı da sıkıntı varmış ama hala nedense kasmaya devam ediyor. Dünya yeni olma bağlıyorum şu an. Biz jungle'da doğduk. Ee, büyük bir şans benim için. Çünkü ben burada yüz yılda bir doğuyorum. Burada şu drop neden girip duruyor ya? Chunklar yüklenmedi diye galiba.
Evet. Bambu mu? He. Evet arkadaşlar. Şurada kalmış bonus sandığımız. Tabii kasınca yukarıya çıkmak zorunda kaldım. Bonus sandığı da göremedim. Klasik bonus sandık. Birazcık fakirleştirmişler. Acayip kasıyor yalnız. Bandicam'le alakalı olan bir sıkıntı olabilir. Zaten yakında O B S Studio'ya geçeceğim. Acayip kasıyor ya. Hadi ben bir yukarı yatayım. Böyle. Evet, klasik ağaç kırarak başlıyoruz. Şuradaki kakaoları alayım ben. Ve bu arada karantina günleri nasıl geçiyor yorumlara bekliyorum. Bu kısımlar birazcık sıkıcı olabilir. Ee, eve ağaç ev gibi bir şey yapmayı düşünüyorum çünkü jungle'dayız. Evet, konuşacak bir şey de bulamıyorum maalesef. <laughs> Şaka. Şaka, şaka. Konuşmak için konuşmuyorum yani. O şaka yoksa anlamışsınızdır siz beni. Evet, başka oyun videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veyahut da şu yukarıya sağ üst köşeye, e, şeyini de koyabilirim. Anketini de koyabilirim. Bu oyunu istiyorsanız böyle, bu oyunu istiyorsanız böyle, buna öyle falan şeklinde. Yavaştan madene de girelim. Burası maden değilmiş. Çık şuradan ya. Öf. Milletin hayalleriyle oynuyoruz ya. Gerçekten çok pis drop giriyor ya. Evet, yeteri kadar drop girmediğini fark ettim. O yüzden biraz daha drop girsin diye bambu kestim. Aa, Yunus.
Niye bu kadar fazla kasıyor? Arkadaşlar ben şu şeyi azıcık düzeltmeye çalışayım. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, galiba birazcık geçti. Chunkları birazcık kısmak zorunda kaldım. Bir dahaki videoya böyle olmaz çok büyük ihtimalle. Ee, madene girecektim. Maden bulamadım. O yüzden buradan devam etmeyi düşünüyorum. Birazcık gezineyim. Belki bir şeyler. Evet, maden buldum. Ama aşağıda su yok. Atlayamam o yüzden. Değil mi? Bu arada şunu fark ettim. Galiba şeyi yumuşatmışlar gibi bir şey olmuş. Eğilmeyi. Daha gerçekçi olmuş bence. Burada demirler var da. Onun için taş kazma lazım. Azıcık taş kazayım. Tamamdır. Bu arada buradan da bir tane crafting table yaptık. Çubuğumuz var. Buradan taş kazmamızı yaptık. Evet, taş devrine geçtim galiba. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Burada bir adet fırın yapmaya yetecek kadar şey de yaptık. Taş da kazdık. O aşağıya ineceğim. Orayı unutmam. Ama güzel bir maden falan da yapmak istiyorum. Bir gideyim oradan demirleri toplayayım en azından. Orada şu yosunları yiyebiliyormuşuz galiba. Ee, acıkmaya başladım. Onları yiyeceğim diye düşünüyorum. Ama şimdilik başka ekmeklerimiz falan var. Onlardan deneyeceğim. Çünkü e, yeteri kadar zamanım yok. Çok fazla acıkmaya başladım. Buradan da azıcık kömür toplayayım. Birazcık kömür toplasam yeter aynen. Aşağıda bir adet zombi gördüm. Buraya atlamayı düşünüyorum. İnşallah atlayabilirim. Atladım. Kısa kısa droplar giriyor. E, onun altı var mı? Hayır.
Aldım. Şurayı kazacağım. Ondan sonra yavaş yavaş kıra kıra aşağı inmeyi düşünüyorum. O zombileri bir şekilde öldürürüm. Bu arada arkadaşlar şu elimdeki e, tahta balta Critical'da dokuz falan atıyor diye biliyorum. Yani bu zombiler fazla dert olmayacaktır. Onlar dert olabilir belki, bilmiyorum. Granite elimle kıracaktım yalnız. İnşallah aşağı düşmem diyecekken kaç lan kaç kaç kaç. Gel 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 gel. Vur kaç yapacağız galiba. Gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Öleceğim vallahi öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Birazcık yemek. Evet, yarım can için şey yaptım da neyse. Ya ben bunları buradan öldürürüm. Galiba öldüremezmişim. Bir blok daha aşağı insan belki öldürürüm. Aynen. Bunları alacağım. Sonra belki bir daha kaçmak zorunda kalırım. Siz bu videoyu belki biraz daha eğlenceli izliyorsunuzdur. Ama şu an sıkılıyorsunuzdur diye tereddütlerim var. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Gerçi montajda sıkılmamanız için elimden gelen her şeyi yapmayı düşünüyorum. Yani yapabilirim inşallah. Elimden ne geliyorsa. Yani bu videoda sıkılmamanız için elimden gelen tüm montaj yeteneklerini kullanacağım. Yani benim elimden gelen tüm montaj yeteneklerini kullanacaksam siz kesin sıkılırsınız. Şaka yapıyorum. Şimdi buradan nasıl çıkacağım onu düşünüyorum ben. Neyse ya, yukarıda yine taş kazarım, ne olacak. Kesin üstüme kum düşecek ama olsun. Düşmedi.
Evet. Yalnız gece oldu, biz ne yapacağız ya? Umarım şu meşe şeylerini de dönüştüreyim de. Çok küçük klasik bir kulübe yapalım. Örümcekler geliyor. Zombiler dolu. En azından elimde üç blok var. Yalnız şu buraya tırmanır diye düşünüyorum. Aynen. Kesin öldürmem. Lan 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 öleceğiz öleceğiz valla. Game Rule da yok var ya. Ağzına sıçayım ya. Arkadaşlar izninizle ben bir game rule çekiyorum. Şurada çekeyim de şimdi kesin öldürürler bunlar beni. Lan geliyor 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 geliyor. Kaç.
Run.
Ya hayır ya. Ben orada niye öldüm ya? Aa şurada maden var. Şuradan şuraya doğru gitmiştim. Evet bulabilirim belki eşyalarımı. Ben yukarıya doğru gitmiştim de. Ya keşke ölmeden önce bir torç falan koyaydım. Gerçi andezit koydum şeye. Bulmak pek de zor olmasa gerek. Evet buldum. Yalnız bu şerefsizler hala burada. Abicim bak şuradan eşyalarımı alıp gideceğim ya. Bıraksanıza beni. Galiba hepsini aldım ama. Bilmiyorum. Ben birazcık yükseğe çıkacağım ve bakacağım.
Galiba almışım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet. Galiba yok. Neyse. Yalnız bunlar buraya doluşacaklar az sonra ya. Benim güvenli bir yer bulmam. Allah cezanı. Kaç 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 kaç. Şey diyeyim, bunlar beni öldürür, yok eder ya. Ha, balık. Balıkçık. Lan seni var ya seni. İnşallah bulurum bir gün. <laughs> Alacağım seni, evcil hayvanımı yapacağım. Buraya buraya kurulayım. O balığı da kesin bulurum ben zaten sabah. Azıcık madenler falan var. Onları pişiririm ben o sırada. Yani ilk gece zaten koyun bulamadım. Ha, bir dakika, bunu bir blok daha genişletebilirim. Yalnız şurada acayip fazla canavar varken burada neredeyse hiç olmaması. Arkadaşlar böyle gömme bir baraka gibi bir şey yaptım buraya. Tüm zombiler gelemeyecek. Gerçi örümcek sığar mı lan burada? Sığmaz diye düşünüyorum inşallah. He, taşları orada bıraktık. Yeni taş almam lazım o zaman. Zombiler beni bekleyin, ben geliyorum. Bunu bir dokuz alabilir miyim? Aynen. Aslında gitmeye gerek yok ya. Şuradan aşağı doğru kazsam bulurum diye düşünüyorum. Burası kum olmasa daha kolay olacaktı da. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bir şunu şuraya alırsam. yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane gerekmiyordu ya. Neyse. Şöyle bırakalım o zaman. Tamamdır. Burayı hemen yine şu şekilde kapatacağım. İlk günde öyle böyle geçirdik yani.
Klasik bir fırın yapalım. Bunun içine bunları atıyoruz ve bunu da buraya koyduk. Dumanlı fırın diye bir şey çıkmış galiba. Bir de şey, ee, demir fırını mıydı neydi, öyle bir şey, tam hatırlamıyorum. Kamp ateşi var. Onu yapabilirim belki. Evet, bunu yapmam lazım. Çok güzel olur şu an. Yani sürekli bir ışık veriyor en azından. Bir tanecik kömür, üç tane şey. Bunları hepsini temin edebilirim diye düşünüyorum. Şuraya doğru koşarsam hızlıca. Evet. Bir tanecik daha. Okey. Arkadaşlar bugün kamp yapacağız. Bunları çok yanlış koydum da bir de kömür almayı unutmuşum ya. Tık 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 tık. Evet. Kamp ateşimizi de yaptık. Burada balıklarımı pişireceğim. O sırada bir de şuraya kapı yapayım. Evet, birazcık burada geçireceğim zamanımı. Ama bir dahaki bölüme çok büyük ihtimalle yeni bir şey yapmış olurum. Benim balık nerede ya? Ben şurada tek olan. Şuradan. Onu evcil hayvanım yapacağım. İsmini de balık koyacağım. Tek takılıyor diyor benim balığım. Galiba arkadaşlarının yanına gitmiş. Olsun. Hangisiniz benim balığım? Şu. Oha. Bir dakika ya. Oha. Yarım canım vardı.
Bu bölümün ismi çok büyük ihtimalle Hazin Son falan olacak. Abicim ben ölmeden beş dakika dayanamıyorum ya. Arkadaşlar bu bir nokta on beş nokta iki bozuk. Kesinlikle bende bir sıkıntı yok. Bozuk. Bununla ne alakası var? Bildiğin bozuk yapmışlar işte. Bu arada benim o barakanın nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Buraya benzer bir yerde, o yüzden böyle dümdüz gidiyorum. İnşallah öyledir. Yanlış hatırlamıyorumdur. Yanlış hatırlıyorsam çünkü o barakayı da bulamam. Balığımı da bulamam. Neyse bir şekilde bulacağız. Arkadaşlar ben bulup geliyorum ya. Evet arkadaşlar. Ee, maalesef Game mode'a geçmek zorunda kaldım. Ee, ama en sonunda buldum. Sadece uçmak için kullandım, başka bir şey için değil. İsterseniz bakabilirsiniz envanterime. Bu arada Game Mode'da buraya doğru gelirken şu ileride bir tane gemi olduğunu fark ettim. Bir dahaki bölümde oraya gideceğiz. Burada benim balığım şu en önde giden. Lan alamadım, hayır. Şöyle buraya bırakalım. Hala en önde giden hangisi acaba? Ha, şu. Hayır ya. Bunu almak galiba birazcık zor olacak. Hayır ya. Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum? Bunlar kovanın içine giriyordu ya. Ha, aldım. İlk önce su alıp ondan sonra yapmamız lazımmış. Oley. Sen artık benim yeni evcil hayvanımsın. Ve ismin Balık. Ne haber balık? Hayır. Heh. Sen burada kal balık. Evet, azıcık set falan yapalım madem. Ama ilk önce tabii ki şu ve bu. En önemli iki materyal. Bunları böyle aldık. Şimdi biraz set yapabiliriz.
Okey. Videomuzun da yavaştan sonuna doğru gelelim. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.